Fashion stalk.
Merhaba, ben Gözde. Fashion Stalk'a hoş geldiniz. Bugünkü profilimizin sahibi Yasemin Şefkatli. Bakalım Yasemin Şefkatli ne giymiş?
Fashion stalk.
Pes pembe bir açılış yapıyoruz. Renklere bayıldım. Şapkasıyla ceketinin zaten uyumlu olması çok güzel ama gözlüğünün rengiyle içindeki o tişörtünün baskısının renk tonunun uyumunu da ekstra çok beğendim. Çok tatlı görünüyor renkler. Saçlarının örgü olması da çok sevimli bir etki uyandırmış. Çok beğendim o yüzden. Gri bir tayt da bence tamamlar bu kombinini. Çünkü tişört bol gibi görünüyor. Ama bence buz mavisi yüksek bel bir jean, hatta tişörtü kesersek çok daha tatlı görünür. Daha urban, daha şık görünür bence. Gayet iyi görünüyor. Çok güzel bir açılış yaptığımızı düşünüyorum. Çok yakışmış ona bu renkler.
Fashion stalk.
Benim çok parıltıyla, pul payetle aram yok. Çok sevemiyorum. Bana aşırı iddialı geliyor bu tarz parçalar. Ama bence ona çok yakışmış. Neredeyse seveceğim hatta ona bu kadar yakıştığı için pul payeti. Elbisenin koyu tonda olması, bordo olması ekstra ağırlık katmış bence. Çok iyi görünüyor. Biraz sadece omuzlarının fazla kabarık olduğunu düşünüyorum. O biraz vücut proporsiyonunu bozuyormuş gibi geliyor bana her seferinde. Çok vücut çalışılmış da omuzlar şişirilmiş gibi bir his uyandırıyor. O tarz kabarıklıkları sevemiyorum. Karpuz kol güzel oluyor ama biraz volan. Bu biraz kaba görünen bir detay bence. Yine de iyi görünüyor. Ona çok yakışmış. Saçı, makyajı, sadeliği, zarifliği çok hoş bence. Etek boyu da çok iyi. Ayakkabı olarak evet, bu tarz daha taşlı bir ayakkabı bu şıklığı tamamlayacak bir parça. Çağla Şikel'e çok benzettim ben fiziğini. Yüzler yer değiştirse asla yadırgamam, o yüzden gayet iyi görünüyor.
Fashion stalk.
Denim ona ne kadar yakışsa da benim çok beğenmediğim tarzlar bunlar. Çünkü bu tarz detaylar bence denim parçaları basitleştiriyor. Çok fazla detay var, çok fazla süs püs var bence parçaların üzerinde. Hiçbiri tek başına bile tercih edilebilecek, kullanılabilecek parçalar değil gibi hissettiriyor. Benim zevkime çok hitap etmiyor. Ona çok yakışmış renk bu arada. Gözleri de renkli olduğu için bence çok açmış onu bu koyu lacivert tonu. Belki daha düz basic bir kot takımı olsa üzerinde yine gömlekten, ceketten, jean'den oluşan hepsi fazla fazla denim olsa daha iyi görünür ama buradaki parçalar bence iyi bir tasarım örneği olmadığı için çok beğenemedim ben bu halini. Keşke daha düz, daha basic parçalarla denim on denim yapsaymış.
Fashion stalk.
Bunlar benim en sevdiğim kombin örneklerinden. Gayet basic bir kombin var üzerinde ki bu şekilde pazar kahvaltısına da gidilir, arkadaşla da buluşulur. Günlük stilde çok fazla tercih edilebilecek parçalardan. Çünkü çok rahatlar, çok rahat görünüyor. Bordo uyumluluğu çok hoşuma gitti. Beyazla da aynı zamanda ekstra bir renk katmış bence kombinine. Bir tek taytını çok beğenemedim. Parlak taytlar çok hoşuma gitmiyor çünkü aşırı eski hissettiriyor bana. Sanki aerobik yapılacakmış gibi. O yüzden çok beğenemiyorum. Mat olsaydı, biraz da koyu olsaydı bence daha iyi görünürdü.
Soket bir çorap, sneaker, yine beyaz, belki yüksek tabanlı bir sneaker gayet tamamlayıcı olur. Bucket şapkası ve saçları yine çok tatlı görünüyor. Bence örgü ona çok yakışıyor bu arada.
Fashion stock.
Elbisesine bayıldım. Bence pul payet ya da böyle daha şatafatlı elbiselerdense bu tarz elbiseler aşırı zarif görünüyor. Benim sanırım en beğendiğim, şık diye tabir edebileceğim elbise tasarımı bu tarz elbiseler. Nerede görsem her gördüğümde <laughs> alacağım, koyacağım ve hep beğendiğimi dile getireceğim. Çok güzel bence çünkü. Onu aşırı zarif ve asil göstermiş bu elbise. Çok iyi görünüyor. Zaten çok güzel bir kız. Hani boylu poslu, gayet iyi görünen, iyi bir fiziğe sahip olan bir kız. Yırtmaç detayı, o askılarının omzuna düşme biçimi, korse detayı o kadar hoşuma gitti ki gayet iyi görünüyor. Bence ayakkabı olarak ama o yine o pul payet elbisedeki ayakkabıyı tercih etmiş. Siyah bir ayakkabı gerekli olduğunu düşünüyorum. İnce bantlı bir topuklu ayakkabı olabilir. Bağcıklı, e, hatta diz altına kadar, diz altına fazla olur da yine bilekte bağcıklı bir ayakkabı da olabilir. Yine ip gibi incecik bantlı bir ayakkabı olabilir. Bu biraz e, eksik kalmış. Bu ayakkabıya da bence takı lazım. Yani küpe olabilir, kolye olabilir. Bir şekilde bir pırlantayla desteklemek gerektiğini düşünüyorum. O altta fazla hareketli kalmış çünkü. Gayet iyi görünüyor. Çok çok güzel bir elbise.
Fashion stock.
Oldukça rahat bir kombin var yine üzerinde. Gayet hem şık diyebileceğimiz hem de spor görünen parçalarla bir kombin yapmış. Renkler de çok uyumlu. Hatta çantası kendi markasının çantası. Bence zarif bir çanta. Tasarım olarak güzel bir tasarıma sahip. Blazer ceketi, sneakerları, jeaninin rengi özellikle bu açık tonlarla bence çok güzel uyum sağlamış. Gayet rahat görünüyor. Her zaman kullanışlı parçalar olduğunu düşünüyorum. Her zaman kullanışlı bir stil olduğunu düşünüyorum. Styling olduğunu düşünüyorum bu görünümün. Spor durumu şıklaştırmak için yapılabilecek en rahat, en iyi görünümlerden biri. Çok beğendim.
Fashion stock.
Az önceki siyah elbiseyi ne kadar övdüysem şu an bu elbiseyi de o kadar aslında kötüleyebilirim. <laughs> Çünkü çok demoda bir tasarımı var. Rengi aslında o kadar güzel ki ona çok yakışmış bu mor tonu. Ama tasarımı çok kötü görünüyor. Özellikle o yakadaki dantel detayı, o bir de gül gibi oraya püskül püskül bir şey kondurulmuş. Ayakkabıları da facia. Hiç modern bir duruşu olmadığı için sevemedim. Elçin Sangu'nun bölümünde vardı bu tarz püskül püskül daha modern, daha sade elbiseler. Yine gösterişli ama daha sade olduğunu, modern olduğunu düşündüğüm elbiseler oradaydı bu tarz tasarıma ait olan. Keşke öyle bir elbise olsaymış üzerindeki. Çünkü renk ona çok yakışmış.
Fashion stock.
Paltosu çok güzel bir parça. Hem vintage bir görünümü var hem de oversize oluşu tabii ki de benim kalbimi çok çaldı. Çok beğendim.
Elimdeki clutch bence çok demode bir clutch. Öyle bir clutch yerine daha kalın dokuda keten bir bez çanta olsa çok daha havalı olur bence. Ya da biraz daha günümüz trendlerine uygun o bakla bakla biraz kabarık bir clutch kullanılsa yine iyi olabilir. Bunu çok beğenemedim. İçeride o spor bir styling yapmış. Gayet olabilecek bir styling. Sadece ayakkabıları bence doğru ayakkabı değil. Tasarım olarak o çok hoşuma gitmedi. Düz bir çizme olsa, küt burunlu olabilir, sivri burunlu olabilir. O şekilde bir çizmeyle kullansa bence daha iyi olurmuş bu kombin. Biraz şıklaştırma ihtiyacı duyuyor bence ceketi. Çok güzel bir parça olduğu için içeride yine koyu kahve deri pantolonlar ama mat olacak bir biçimde. Öyle bir pantolon kullanılabilir. Leopar desenli ya da zebra desenli bir bluz kullanılabilir. Biraz daha hareket istiyor bence. Spor kalacaksa da belki bir beyzbol şapkası kullanılabilir, hoodie kullanılabilir. Birazcık hareket lazım. Çok sade kalmış ama ceketi çok güzel olduğu için yine de beğendim.
Fashion stock.
Spor takımları çok beğeniyorum. Üzerindeki takımın rengi de bence çok güzel. Pantolonun bilek boyu da çok iyi görünüyor. Sneaker'la gayet kullanılabilecek bir parça. İçindeki hoodie'yi çok sevemedim sadece. Hem rengi çok canlı bir renk hem de bu şekilde salaş kalışı o blazer ceketin içine bence çok uyumlu olmamış. Baskılı beyaz bir tişört kullanılabilir. Crop bir tişört olabilir. Belki pantolonun içine sokulabilir. O sporluğu o şekilde dengelese bence daha iyi görünürdü. Bu tarz hoodie'ler paltolarda daha şık duruyor. Yine blazer ceketlerin yakası gibi olan kaşe paltolarda bence daha şık duruyor. Blazer ceketlerle çok ben yakıştıramıyorum. Renkler çok güzel ama bence içerideki bluz bozmuş kombinini.
Fashion stock.
Bol bol elbise gördük bugün. Yine kapanışı da o çok tercih ediyor. Pul payetli bir elbiseyle yapıyoruz. Parıltılı bir elbiseyle ama gerçekten zarif görünen bir elbise yine. Kol detayları ve o yakasının onun üzerine oturma biçimi çok hoşuma gitti. Renk de tam Pamuk Prenses'in elbisesinin mavisi. Su gibi diyorlar ya hani giydiğinde böyle güzel abiyeler, gelinlikler bazı insanlara. Gerçekten şu an su gibi görünüyor. O ince minik pırlanta takıları, küpesi, saçının hem özenli oluşu hem de doğal duruşu çok hoşuma gitti. Umarım mini bir elbisedir. O şekildeyse bence daha çok yakışır ona. Çok zarif görünüyor. O yüzden çok beğendim.
Fashion stock.
Bence tam bir elbise kızı. Çok iddialı, parıltılı elbiseleri çok iyi taşıdığını düşünüyorum. Çok güzel bir fiziği var çünkü. Biraz o tarz bir stil yansıttığını düşünüyorum. Siz onun stil hakkında ne düşünüyorsunuz? Bana yorumlarda yazmayı unutmayın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bunu beğenerek bana <laughs> gösterirseniz de çok mutlu olurum. Hala kanalıma abone değilseniz, abone olursanız da çok mutlu olurum. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.
Fashion stock. Fashion stock.